I'll be fucked up if you can't be right.
I told you that I never would. Told you I even when I knew I never
Tek oyun mu bulamıyorsun? İzleyecek video mu bulamıyorsun? Roblox'ta sıkıntıdan oynamadık oyun bırakmadın mı? O zaman doğru videodasın dostum. Şimdi evet, burada bir Rabia var sanırım. Adını okuyamıyorum, bir şey yazdı. Sanırım Rabia ya da Kabiye. Aynen Rabia. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Arkadaşlar bu oyunun adı PKXD. Ve bu oyunu ben nereden buldum? Eskiden oynadım. Ve oyunların yanından buldum. Oralardan bir yerden buldum işte. Ben de dedim ki neden yüklemiyorum? Ve aklıma da şey geldi. Çoktan beri video çekmediğim. Ben de video çekeyim dedim yani. Normalde bu videodan iki tane daha çektim ama olmadı. Bu herhalde onun çekişim falan. Abi video çekiyorum. Neyse. Ben bir hesap kurdum ve bu hesapta en önemli olan şey ne biliyor musunuz? Bok çantası. Right. Neyse. Burada bir şeyler var işte. Benim de ineğim hiçbir şey istemiyor. Bugün ineğimi büyüteceğiz. Yani onunla... Neyse aklıma gelmişken size bir şeyler göstereyim. Şurada karakterimizi şimdi buradan bebe yapıyoruz. Ama şuradan bebe yapacağız derken bu bebe nasıl yapılıyor derseniz şu ev kısmından karakter yapma yerine basıyoruz. Buradan tabii paramız varsa yapabiliriz. Buradan şu yürüyüş kısmından şu bebek şeyini almamız lazım. Bunu aldıktan sonra işte bunu takıyorsunuz. Ve gidelim. Burada alta şey yapma. Burada göle gireceğiz. Ve buradan şu altı işaretine basarak buradan bir tane şey alabilirsiniz. Kutu alabilirsiniz. O kutu da size para veriyor. Ben bütün kutuları topladım ama hiçbir şey olmadı yani. Sadece para kazandım. Para kazanmak da iyidir. Ben daha fazla güzel bir şey olacak sanıyordum ama yapacak bir şey yok. Neyse.
Öyle yapıp işte para kazanabilirsiniz. 6 tane toplamanız gerekiyor. 6 tane toplayınca hiçbir şey olmuyor. Önermem. Ama sadece alabilirsiniz para toplamak için. Ben hepsinin yerini bilmiyorum ama sadece bir tane yerini biliyorum. Onu da söyledim. Neyse. İnşallah şu an sesim gidiyordur. Gidiyor mu sesim? <laughs> Şimdi ben bununla hayvanım bir şey su içecek. Aynen su içmek istediği için onu hayviş satın alma yerine götürüyorum. Neden oraya götürüyorum? Çünkü orada yemek yedirme yeri falan var. Bu arada benim birazcık şeye yaklaşmam gerekiyor. Mikrofona yaklaşmam gerektiği için pek oynayamıyorum. Neden mikrofona yaklaşmam gerekiyor? Yoksa sesim gitmiyor. Şimdi buna hangi taraftan ben burayı hala ezberlemediğim için pek bilmiyorum. Pardon bu arada o yüzden. Aynen. Buradan sonra mesela benimki su istiyor. O yüzden şurada sarı gözüken şeye tıklıyorum. Level atladı. Ve kaç? 5 level oldum. Tamam arkadaşlar, bu inekten bir tane daha çıkarsa ne yapabiliriz biliyor musunuz? Göstereyim. Buradan mesela buna basınca bakın burada normal pil mesela. Bu ineklerden 3 tane olunca yapabiliyorum ama 2 tane var maalesef. Üçüncüyü çıkması için yalvarırım. Eğer bir tane daha ineği olan varsa takas etmek isterim ama takas yapmaya yerim yok. Şeyim daha doğrusu. Neyse. Neyse. Şimdi de diğer ineğin çıkmasını bekleyelim. Yine de artık. Diğer şey. Burada. <laughs> Bakalım. Ben şimdi açmıyorum. Açsam mı acaba? Videodayım. Bakalım. Şimdi açıyorum, inşallah param boşa gitmez. 3, 2, 1 bastım. Lan. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Seni de şimdi açacağım. Şu an çok çünkü sinirli oldum ama 30 vermemek yerine bir şey yapacağım şimdi. İzleyin. İzlemeyin de. Bir dakika donduracağım videoyu. Arkadaşlar istersem şimdi açabilirim ama bunu ben açmayacağım. Çünkü benim ineğim benim başka bir kutudan çıkıyordu ve o kutudan açarsam belki çıkar. O yüzden ben hemen onun için gidelim. Şöyle. O kutuyu direkt açarım zaten. Şöyle inelim. Ve gidiyorum. Param birazcık gidecek ama yapacak hiçbir şey yok. Var ama canım. Neyse. Bundan alacağız. Benim ineğim bundan çıkıyor değil mi? La inek neyden çıkıyordu? Bunun devamı gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 2 like gelirse bile çekerim. <laughs> Yani maalesef bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bye bye.